Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepinize hoş geldiniz. Bugün Rocket League oynuyoruz tekrardan ve aslında diğer videodan sonra çekiyoruz aslında. Ee, haberiniz olsun.
Birincisi o video uzun olmasın diye, hem de öbür video
Aynen. Yani bir de üç bir de üç maç yeter yani, değil mi? Ya.
de iki bin bir lose güzeldi yani o video o açıdan.
Aynen. Aynen. Bir de şimdi her maç beş dakika diyor düşün. on beş dakika sürüyor işte. Hadi kesik mesik on dakikaya düşer mis gibi. Çıtır çerezlik. Allah. Gerçi beş beş dakikalık bir kat olmaz ya. Düşündüm de. Bir ya ben ben bu niye videoda konuşuyorum ki arkadaşlar? Bunu kim niye takıyor? İşte bu da Balendin ekibi fark, farkı.
Şu an daha çok onların hücum yaptığı, bizim savunma yaptığımız bir oyun izliyoruz ama inşallah bu değişecek.
Bazen savunma yapmak vur ona, vur ona, vur ona, vur ona, vur ona, vur ona. Allah gayret mizin.
Aa, vuramadım lan.
Dönüyorum, dönüyorum. Dönemezsem gol yedik çünkü. Hah.
Uf!
Ay, ah.
Müdahaleye bak be.
At onu. Hah, aferin.
Diyorum.
Geçe. Vur, vur Allah.
Aa.
Hop, hop. Allah bir şeyler oldu.
Ver bana pası. Ver bana pası.
Top bende değil ki. Ama güzel pas verdim bence.
Bırak bırak. Aa, kurtardı. Ben de vurdum ama kurtardı.
Şu an oyun orta sahada geçiyor. Fena oldu.
Evet, bayağı güzel oyun oluyor aslında.
Oyun yani böyle, ya böyle oyun iki bir falan bitecek. Dönüyorum. Hah, kurtar onu. Kurtar onu, kurtar kurtar kurtar.
Sakin ol.
Vuruyorum adamlara bilerek böyle. Hah. Gol.
Uf!
Şey, az kalsın şey diyordum. Ban neden asist yaz zaten <laughs> iki kişi oynuyoruz. Oh bana, oh bana vurdu biri.
Ben dikkat et bana.
Bakın.
Allah. Ali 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 Ali.
Yedik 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 yedik.
Ali.
Hmm. Onu kurtaramaz mı kanka?
Luni.
Baksana. O zıp zıplayarak kurtaracak bir top değildi o.
Oy.
Oy! Uçuyorum.
Hadi oğlum.
Uçuyorum. Ben atacağım. Allah.
Allah.
<laughs>
Pardon aga, bozdum resmen.
No problemo.
Ol. Ulan çok güzel pas be.
Uç.
Hadi.
Uç.
Tamam içerideyim.
Uç.
İçerideyim, yolla onu.
Yollayamadım.
Bırak. Bırak aga bırak.
Ay. Dur telafi telafi. <laughs> İşte ne oluyor, top nerede, top nerede ha?
Lan vuramadım.
Helal, adam şov yapıyor.
Hat-trick.
Arkadaşlar skora bakın. Sıcı. Video çekmeyeli F, e, S, S, espri kalitesi fıstık düş, düştüden otuz bir <laughs> düştü.
<laughs>
Espri yapmayı unuttu, unutunca gelen ben ittirdim.
Of.
<laughs> Bak bak.
Aynen gördüm.
Dedim bu duruyor. Ve
Oğlum teslim olsanız da ezdik he.
ha ha.
He.
Arkadaşlar kolaydı. Hop uçalım hop. Hadi ikinci maça.
Hemen ikinci maça.
Siko haritalar.
İkinci haritadayız. İlk maçı dört bir eşit üstünlükle yendik ve rakip teslim oldu.
Ne siko siko haritalar.
Şimdi ikinci maçtayız.
Aynen. Bu arada mouse'un scroll tuşuna basınca geriye bakılıyormuş lan.
Aa. Ha evet o. Basıyorum. Ali dikkat, kale kalk, kale kalk. Nice.
Ben de o. Değil.
Aynen aga.
Aga taklaya basacağımı zıp, zıplamaya bastım. Yani bir kere bastım yani, çift basacağımı. Anladın. Top nerede? Ha. Yırtıklı Bey. Ne yapıyorsunuz? Niye duruyorsunuz?
Helal.
Allah dur şimdi.
Bırak.
Dönüyor. At, at içeri. Kimse yok. Aa, varmış lan hepsi. <laughs> İkisi de oradaymış. Turuncu olunca karıştı harita.
Ah. Oha.
Haritanın diğer ucundan nitro basarak. Tutun tutun tut, tutarsın tutarsın. Yapma. Ter, ters ters miydin?
Aa. Böyle gidiyordum çapraz. Bak izle.
Tam terssin aynen ondan. Ama girecek mi zaten her türlü?
Direğe çarptırmak amacım ama.
Basıyorum.
Bas.
Yapma.
Yapma yanarız Ertan.
Bırak bırak. Aga.
Vurdun zaten, ben sana çarpmadım. Tak taklattım. Değdi ya. Kim yeniyor onlar değil mi?
Hı hı.
Çok sürmez kardeş.
Ama bir sıfır yani. Lan adam topa yapıştı ya.
Aynen Joe aynen.
Ali Ali sendeyiz, patladı. Vur Ali içeri. Vur Ali. Vur.
Geliyor mu? Gelmemiş. Gelmiş. Kurtardım. Allah çarpsın kurtardım ha.
Tamam bırak.
Bıraktım da kanka ellere vurmuyorsun. Hı. Nitron varsa bas vur. Hayır çok bastım nitroyu.
Hadi.
Kaleci, kaleci var ya, girmez o.
Kalede kaleci var diye gol atmayacağız. Hadi.
Aa, gir gir gir. Heh.
Yes be.
Oy var ya. <laughs> Ödüm koptu biliyor musun girmeyecek diye.
Ali bak. Ali bak. Bunlar gol atıp savunmaya yatıyor. Biraz dikkatli ol.
Aynen bunlar tam.
Çok savunmayı boşlama.
Aynen. Şimdi bir gol daha atıp full savunma oynayalım.
Evet evet. Tamam ben basıyorum.
Tam ben
Kal. Kaleye geç ama.
kaledeyim zaten.
Dikkat geldi.
Bak ikili ikili hücum yapıyorlar. Burada böyle basacaksın şuna.
Helal. Kal kalede ama. Aman.
Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. O girmez, o girmez, o girmez, o girmez.
Aman.
Girdi.
Ali. Aga kaleyi boşlama. Aga yüz kere söyledim ya.
Girmez diye düşündüm biliyor musun ya? Gir, bir şey diyeyim mi? Girmez diye düşünüyordum ya. Ondan boşladım o şuta. Yoksa daha daha erken dönerdim. Tamam. Bir, de, bir tane de gol atarız. Dert etme. Full. Puşla.
Hadi. Hadi.
Gir içeri. Giremezsem Allah. Aga kötüye gidiyoruz.
Al aga.
Gir, girdi girdi.
İşte bu be.
Evet, göt darbesiyle.
<laughs>
Hadi aga hadi kırk dokuz saniye hadi.
Yaparız. Pushlayalım mı ikimiz de bir anda?
En azından üç üç.
Hadi.
Aynen aynen bas bas bas. Sen sağ ben soldan. Allah dikkat. Allah. Ali. Ali vur ona ama aga.
Vurdum, değdim, vallahi değdim bak yine, vallahi bu oyunun fizik motorunda hata var bak. Adamlar bak çok çok pushlamaya başladı.
Yes hadi.
Hadi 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 son hadi, hadi son yirmi saniye.
yirmi.
Ben biraz uzaktayım ama var ya. Aa, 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 ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Hayır.
Vur, atın atın. Taklat tut taklat.
Lan gir içeri.
Aga de sak bak. Döndürme kaleye, döndürme kaleye. Döndürme bizim kaleye aga, döndürme.
Allah.
Aa. Bak ya. Son anda aldılar bunu.
Güzel. Güzel maçtı ama.
İyi bir maçtı ama. Çok iyi maçtı.
Aynen.
Ya o zaman hadi üçüncü maça.
Evet arkadaşlar üçüncü maçtayız.
Aynen üçüncü maça geçtik.
Bir win bir bir win bir lose olarak ilerliyoruz. Hadi bakalım.
Aynen öyle. Ben arkadayım.
Nasıl yani?
Artık nasıl anlarsam. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Biraz önce sanki bir, bir tık önce at, at, atladın sanki bak bak.
Zıplayamadım ya. Yok lan. Aslında tam zamanında da zıplayamadım.
Hmm.
Basıyorum. Sen de bas. Hayır ya.
Dön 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 dön. No, nereye uçuyor manyağa bak. Herif.
Oy.
Aa, k- kaleleri boş. Atalım.
Ali!
Aga nitrom yoktu. Biraz daha köşede bekliyordum. Aa, patladım patladım patladım. Defansta da hocam yakında. Yakında da hocam. Uzaklaştırdım gördüğün üzere.
Vur ona. Oy helal lan sana.
Gol gol.
Tamam biraz geri çekil. Ya da çekilme şu an. Bırak bana.
Üf, üf.
Uy.
Yat defansa yat yat. Kale önünde bekle. Ben de bence hak ediyorum Spider-Man olmayı. Hak etmiyor muyum?
Hak ediyorsun hadi.
<laughs>
Oy mükemmel çalı.
Gol o. Gol mü? Gol. Gol. Allah çarpsın gol.
Hayır ya.
Allah'ım tövbe tövbe tövbe. Tövbe ettim tövbe.
<laughs> Salak ya.
<laughs>
Oy. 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 Oğlum ne oluyor lan?
Ay ay Allah, ne oluyor la? Lan ne oluyor la?
Gol. O
Hop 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 hop. Adam beni itledi.
yani Ali, Ali sıçrıyor şu an.
Yok yok, hala adamın sağda top. Diyordum. Şu an bizim sahada. Hayır hayır. Ha tamamdır. Yürü git lan. Ne yaptı? Alan oğlum o sen o, o sen değil misin? Vurma. Aman. Ay.
Sakin aga, bilerek yaptı.
Herifler zaten birbirine çarptı. Bak çok koordineli oyun oynamıyorlar.
O sırada biz.
Biz ben ben biz koordineli oynuyoruz diye bir şey de.
Bırak.
Bırak. Tutma beni.
Oo.
Üzülsem de. Neyse. Kaybetsem de üzülmem asla.
Bak bak gole bak. Aa, uf.
Oy.
Hadi abicim. Forfeit hadi abi.
Haydi. Ya ver vermiyorlar. Push'ta ikisi, ikimiz aynı anda.
Ben biraz wall ride yapacağım hadi.
Ya yap yap. Ben savunuyorum topu. Hatta gol bile atabilirim belki şu an. Adamlar kendi adamlar bana çünkü orta açıyor şu anda. Ama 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 yapma yapma. <laughs> Adam gol girdi. <laughs> Neyse sıkıntı yok zaten. İki gol atamazlar. Dur şimdi dur şu an.
Hey hey hey.
Şu an bizim kalede dur. Boku boku çıkartmayak. Bokunu çıkartmayak.
<laughs>
<laughs> Durum ciddi.
Aga kalede kal, tamam mı? Kalede kal.
Aha. Durum ciddileşti.
Tamam, kalede kal, basıyorum.
Tamam.
Tamam. Kalede kal yine sen.
Hı hı.
Çok gelme.
Sen orada yirmi saniye dayan zaten. Gerisi sıkıntı değil.
Tamam. Bekle. Ali, Ali vur ona. Sakın es geçme.
<laughs> Dur.
Ali. Ya ben böyle bir çocuk görmedim ya.
Demene kalmadın.
Hayır. Hayır.
Ah!
Yes.
Var ya, garanti aldığımız maçı bilerek şeye verdik yani, riske attık. Neden böyle bir şey yaptık? Ee, bilmiyorum.
Oğlum. Süre dolması atıyordu adam ha.
Harbiden ha. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ee, üç maç oldu zaten. Değil mi? Aynen üç maç oldu. Videomun sonuna gelelim. Ee, daha çok Rocket League videosu istiyorsanız alttan beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Abi.